<laughs> Lan manyak herif. Yolun ortasında bir anda duruyor ruh hastası. Yola bile bakmıyordum. <laughs> 600 lira sapladım ha. Bak şuradaki araba orada durduğunda burası ön boş kalıyor ya. Motorcu gelip oradan eliyor ha. Hayvan herif. Geçin hadi geçin. Yok yok. <laughs> Manyak ya. Aklım çıktı, kapıyı açtı bir anda. <laughs> Düşüyordu az kalsın.
Bunların hepsi kaçak girdiler. Telefon hepsi ceza var onların. Bak bu üye olmadan giremezsin buraya. Kart olacak burada.
Şuraya gideceğim aynen. Ya meraktan durdum ya. <laughs> Şöyle arkadan Bora'ya bir çarpmam yok mu? Yok. Çünkü araba var. Ya Bora'ya ya arabaya. Neyse arkadaşlar. Ne haber? <laughs> Neyse arkadaşlar diyorum ya. Ulan daha konuşmaya yani cümleye videoya girmedim. Ne oluyor lan? Bu kim? Aa çapın. <laughs>
Değil mi? 600 arara güçsüz diyen gerizekalı.
600 lira güçsüz diyen gerizekalıları dedi. 5 saniye sonra anladım. Oğlum bu ne lan? Oğlum manyak çapın. <laughs> Korktum yeni fren alıyor zannettim. Stop yapıyor zannettim. Oğlum ağzıma giriyor lan egzoz. Bırak egzoz Ay pardon, motoru da öyleymiş. Bir an <laughs> girmiş sandım. <laughs> Kanka çok korktum.
Nasıl?
Bu inandırıcı olmadı. Seni tanıyoruz ya oradan. <laughs> Yani o kadar R6 alırsın, MT7 alırsın. Ay. CBR 600 RR alırsın ama R25 kayış gibi durur ya. Kayış kanka.
Sen buna kaç para istiyorsun? R25 arıyorum.
Harbi mi? Yani öldürmeden piyasasına göre siz fiyatla gelin. Vereyim. 18 ABS'li.
Piyasaya bakayım bir bakayım.
Piyasaya bakarsan canı sıkılır ama. <laughs> Aynen.
Çok pahalı ya.
Hayır, kazası mazası çarığı çürüğü yok. Aga ne oluyor aga? Sesi güzel bu arada. Çapın beğenmedi ama güzel bence. Böyle motor <laughs> sallanıyor lan gaz verince. Oğlum bu çok garip duruyor lan. Ama güzel.
<laughs> Ya kanka ben yapmam. <laughs> Yapayım mı? <laughs> Lan manyak herif. Yolun ortasında bir anda duruyor ruh hastası. Yola bile bakmıyordum. Bunlar fotoğraf çekecek herhalde. Adam el kol yapıyor Oğuzhan'a. Şöyle emniyet şeridine geçeyim de şu salak belalı motorculardan uzak duralım. Oğuzhan da mal bu arada ha. Orta şeritte neyse. Oğuzhan Muslu'dan yeni motor aldı bu arada. R6 aldı. Samet'i kıskanmış. İşte arkadaşlar o gördüğünüz havalı videolar böyle çekiliyor. Çapın bir saplasın da Oğuzhan'a görelim ya. Bozayım mı lan videoları? <laughs> Yok yok yapmayacağım, şaka yaptım, gidecek. Intro izleyen kaldı mı ya Oğuzhan? Çapına da yakışıyor 600 RR ha. Kanka basmayın kanka, ben de basarım yoksa. Ama sırtı açılıyor lan çapının. Oğlum sol şeridi işgal etmeyin lan böyle. Trafiği yavaşlatıyorlar resmen ya. Neyse bunlar trafiği yavaşlatmışken ben basayım ya. Ay ben biraz basayım ki çapın da basabilsin yani. Biz yavaş gidiyoruz diye çapın motoru hiç deneyemiyor şu anda. Bari hızlanalım da adam motor denesin. Havada rüzgarlı ha. Bunlar nerede kaldı anasını satayım ya. Bir şey diyeyim mi? Bu geri zekalılar yok. Yani sonra vay efendim R25 şöyle, R25 böyle. Al anasını satayım. R25'e yetişemiyorlar. Ha, geldiler. Bak tapa gaz geçmişler, yine yetişememişler bana. Şöyle şunları bir saplayayım da. Bu arada hani şey zannediyorsunuz ya, bu motorlar böyle inanılmaz hızlı gidiyorlar zannediyorsunuz ya. Yemin ederim benim gittiğim hızla gidiyorlar ya. Benim motovlog çektiğim hızla gidiyor bu adamlar. Sadece egzoz duyuyorsunuz. Şöyle egzoz duyuyorsunuz. Bak bak Bora'ya bak. Ulan bari sinyal ver, bir şey ver Bora. Şu egzozu duyunca zannediyorsunuz ki bu adamlar hızlı gidiyor. Yok lan vallahi yavaş gidiyorlar. Bak mesela onun sese bak, benim sese bak. Yüzde gidiyoruz ikimiz de. Kanka solu açsan geçerim ben, adamsın. Herkes de motorcuları izliyor ya. Mesela insanlar bir yerlere gidiyor. Biz salak gibi motor sürmeye çıktık yani. Benzinim de yok bu arada. <laughs> Camının göte bak. Yani bazen arabalarda alttan ısıtma olur ya. Al bak motorda da alttan soğutma var bak. Klima sistemli bak bak nasıl açılıyor. Yüksek süratte daha çok açılıyor böyle. Şu Oğuzhan'ın sol şeritte yavaşlamaları var ya. Ulan. Lan iki salak. Bak hareketlere bak. Motorların kompresörleri o kadar güçlü ki gazı kestiklerinde fren etkisi yaratıyor zaten. Bunlar az önce bir kapıştı ama ben çok bir fark göremedim ya. R6 tabii alır normal olarak mantıken. Manzara da manzara be. <laughs> Sen 5. vites, ben 2. vites.
Kanka vites göstersem yok.
6'ya at o zaman, 6'ya at.
Ben alttayım şu an.
6'da mısın? Yarışalım. Ben kaçta olayım? 2'de mi olayım? 2'de mi 3'te mi? Tam ikinci viteste olacağım ben. Tamam hadi. <laughs> 600 arada sapladım ha. Geliyor valla. Aha ne zaman geçiyor? Tamamdır. 160'ta geçti. <laughs> Arkadaşlar saplar. R25 saplar. Onu neden 6. vites aldım? Çünkü böylece aradaki beygirleri eşitledik. Yani sapladım. 600 arada saplamadık demeyiz ya. Yani tamam, yeni bir motor eklendi. R25'in deldiği başka bir motor daha. E kanka attı ama önüme. Seninle mi deliyim A3? Onu mu istiyorsun yani? Hoplatayım mı hepinizi burada? MT7'ye de bir saplayalım ya. Daha önce saplamışsınız çok zaten biliyorsunuz. Bir kere daha saplayalım ya, ne olacak? Bora sen 5. viteste, ben 2. viteste gazlayalım. Bekle. Bekle. Dur bekle. 3 korna. Bakalım o kaçta geçecek. Yok abi çok torklu makine ya. 5. vites yemedi. Onu da bir 6'ya alsak güzel olurdu aslında. Bak şimdi onu 6'ya alsam var, hayatta yetişemezdim ona. <laughs> R25 deler. Gel. Bekle. Bekle. Debriyajsız vites değişelim. Yetişemez. Aga sapladım aga. Çapın var, o yüzden çarpmamak için durdum. Anca o zaman geçersin. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Yani şartlar eşit olduğunda her motor diğer motoru saplayabilir. Hiç korkmuyor da. Benzin çok para çok. Yapma. Bu arada siz patlatmayı bilmiyorsunuz ha.
Gidiyor kanka.
Bak nasıl patlatılır biliyor musun? Bak nasıl patlatılır biliyor musun? Bak. Bak. Gördün mü?
Yok kanka şöyle.
Ha, aynı taktik. Ben de öyle yapıyorum. Gazı veriyor sonra aradaki boşluğu alıyorsun değil mi?
Yok almıyorum. Bunda bu motor torklu olduğu için
Kanka aynam eridi aynam. <laughs> Bak bir tane daha yapacağım dur. Bak.
Saçıyor.
Gördün mü? <laughs> En güzeli bu oğlum. Gazı ver, aradaki boşluğu al. Ama biraz zor.
Kanka.
<laughs> Oğlum ne?
Nasıl yapıyor?
Full gaz ver, bırak, sonra aradaki, yani gaz verme bir de aradaki boşluğu al. Bak. <laughs> Kanka egzozumuz yok ama en iyi egzoz bilgisi de bizde yani. Bu adamlar da bir şey mi biliyor sanki? Nasıl sapladım sana?
Motor gitmedi amına koyayım aldım.
<laughs> Oğlum aynısını çapında da yaptım, sapladım.
Kanka gidiyor.
Kanka.
R25 bu.
R25 gel bırakayım seni. Atla bırakayım oraya kadar. Tutun oğlum, tutun. Ha. <laughs> Kaçırdım çocuğu. <laughs> Niye korkmadın? Kaçırdım oğlum seni.
Niye korkayım? Bırak götürür.
<laughs> Ama düşünsene anahtar da sendeymiş. Vallahi yine kaçırırdım ha. İşte böyle adamı böyle kaçırırlar. Bu arada Bora hafifmiş lan. Hiç arkada varlığı yokluğu belli değil. Benim benzin almam lazım ya. Aynen girdiler, güzel. Çünkü benzinim yok kanka. Benzine zam mı geliyor? Biraz sıra aldın gibi geldi bana ama. Görüşürüz kanka. Neyse arkadaşlar bir benzin alalım, ondan sonra görüşürüz tekrardan.
Hayır gelmedi ben.
Bak şuradaki araba orada durduğunda burası ön boş kalıyor ya. Motorcu gelip oradan alıyor ha.
Vermeyeceksin adam.
O da onun şeyli yani, birazcık insaflı olmak lazım böyle şeylerde. Mesela bu iki tarafta boştu, biz ondan geldik öne abi.
100 lira kimden aldın?
Bilmiyorum. Şey içeride ödüyor. Şu iki bak şu an ön boş mesela.
Arabalar da geçemiyor.
Ha aynen.
Şimdi kullanmayalım.
Abi bak şu anda dediğim şey şu. Şu anda ön boş ya. Motorcu geldi aldı. Salak işte. Gelsin alsın buradan o zaman.
Buradan alamıyorsam kimse alamayacak. Yani. Öyle bir şey olamaz ki.
Şurası boş. Buradan alıyoruz ya. Arkadan diyor ki sıra var bilmem ne. Doğru sıra var doğru. Ama mesela şu an arkadaki alırken şu ön boş. Araba geçemeyecek. Bırak motorcu alsın, ne var yani? Ön boşken bırak alsın. Bak hiçbir bak ona sıra gelmeden senin şu an işin bitti bile.
Oğlum biz bir kere bir tane yerden 4-5 tane motor alıyoruz.
Aynen.
Adam geliyor bir tane yeri kendi kaplıyor.
Aynen öyle. Hadi diğer az önceki adama laf etmiyorlar. Mesela o adam geldi burada, gittiler içeride tuvalete girdiler ki onların doğal bir hakkı. Yapabilirler tabii de. Ona laf etmiyor, gelmiş motora laf ediyor. Ayıp yani.
Motorcuları sevmiyorlar ya. Kavga etmeye çalışıyor.
Hadi. Aynen. Abi boşsa verecek. Mesela bak şurada araba var. Bak şu anda tam şu anda. Volvo olduğu için burada ön boş.
Hayır oğlum, şu Doblo yüzünden kimse geçemiyor.
Hayır onu geç. Bak şu an ön boş. Gördün mü? Bak şu an öne anca bu gelebildi.
Ama hızlı yapsa onun yüzünden yine gelemeyecek bence.
İşte.
Arkadaki gittikten sonra ne olacak yani hani öndeki duruyorsa. 342 lira almış lan benim motor. Selamını verdi gitti. Almadı lan benzin galiba.
Nasıl?
Şuydu. Şunu adama versene ya. Adam gel dedi otobanda trafikte şey bir tane kırmızı parça düştü dedi sizden. Arabanın altına girmiş yemin ederim. Kırmızı tek bu motor var. <laughs>
Ha evet şey Bugu.
Ne o?
Şunun aynısından burada da vardı. Bir baktım ana yok.
O mu düştü? E tamam.
Ama şey kanka. Ne o böyle dönüyordu tamam mı? Videoda söyledim ben dönüyor diye. Nazar değdik gitti.
Oğlum senin başına bir şeyin gelmeme ihtimali yok zaten. Ha bak mesela şu an yine ön boş. E ne olacak, motorcu gelip almasın mı?
Gelmiyordu buraya.
Ha?
Gelsinler. Niye duruyorlar?
O alıyor çünkü orada şu an. Hem garip arkadaşlar, ne bileyim. Birazcık insaniyet çok mu zor anasını satayım. MT7 güzel ya. Ona bir ayna takmak lazım ama. Ha?
MT7'ye geçmişim.
Oğlum anlaştık ya az önce aldım. <laughs> Ha?
Hayırlı olsun kanka.
Atacağım biraz IBAN'la. <laughs> Tamam. Dörtler nerede? Ha buradaymış. Benden çıkıyormuş lan o ses. Egzoz da güzelmiş lan. MT'de de düşünüyorum. Hayvan herif! Bak yemin ederim ayna yok. Hafif sola yanaşacaktım. Ulan şansa yaşıyoruz biz bunlarla ya. Yemin ederim var ya. Bu arada incir altına gidiyoruz ama bu sefer otobandan gidiyoruz gördüğünüz üzere. Bu adam kesin sağa girecek ha. Nereden bildim? Ulan var ya, motorculuğun kitabını yazmışız artık ya. <laughs> Güzel motor kanka. Ama <laughs> ulan eko modda kullanıyormuşum yani. O kadar düzgün kullanıyormuşum ki motoru. Ya Çapın ne yapıyorsun mesela şu an? Bak senin yüzünden yolu kaçırdık Çapın. Geçin hadi geçin. Yok yok. <laughs> Manyak ya. Aklım çıktı, kapıyı açtım bir anda. <laughs> Kapıyı açtım ya. Manyak ya, korktum <laughs> yemin ederim korktum. Doğru söylüyor, aralara girmemek lazım öyle. Adam ders verdi. <laughs> Ama durmuş trafikte giriyordum araya yani, onda bir şey yok ki.
Patlatıyor matlatıyor bu egzozda, neymiş böyle ya? Ha Boralar öndeymiş lan, ben de onları arkada sanıyorum. Vallahi Boraları bekliyordum. R25 olduğunu unutmuşum arkadaşlar. R25 çok hızlı yani. Yok mu bir MT7'miz ya? Ya da bir R6 mı alsak? 600 RR mı alsak? Ulan her motor da var ha etrafta. <laughs> Çapın soluna dikkat et. Neyse aynaları var onların. Ben niye konuşuyorum ki onlarla? Geldik motorcu Mekke'sine. Ne oldu? Polis mi var? Niye girmedik? He. Abi almıyor bizi. Nereye gidiyoruz? Buradan mı geçeceğiz? <laughs> Düşüyor az kalsın. <laughs> R25'te torklu arkadaşlar. Dünyası kararıyor az kalsın.
Buraya araba parkı yasak zaten. Bunların hepsi kaçak girdiler. Telefon hepsi ceza var onların. Bak bu üye olmadan giremezsin buraya. Kart olacak burada.
Öyle mi?
Evet.
Bunlar eşyaları çıkarayım da ileri koyayım ben arabaya.
Yani araba geldi mi ceza yersin abi. Şöyle böyle çek.
Bak bu alana balıkçılardan başka kimse giremez.
Hiç öyle dinliyorum, istesem geçerdim. Meraktan dinliyorum.
Sen şöyle geri gel.
Başkan sen nereye geçeceksin?
Şuraya gideceğim aynen. Ya meraktan durdum ya. <laughs> Nerede bizimkiler? Benim motor nerede oğlum? Ha gördüm.
Birader abi. Bende de yok da.
Ya
Bende de yok da.
İncir altına bir girişimiz oldu.
Ben nasıl sizden daha önce geldim?
Birader. Aramızda yavaş motorlar var, onları bekledik.
Ama bak şeyiniz yok. Size onu diyorum.
Bekçiler gelir, yapma, plakası yok hiçbirinde.
Kaçar.
Kaçamaz.
Plakası olmayıp da buraya gelen aptaldır. Niye geldiniz?
Bir şey diyeceğim.
I am the one, the one, the... Birbirini gösteren örümcek adam işaretleri.
Oğlum ya yapma.
<laughs>
Nereden çıkardın lan onu?
Al kardeşim artık var ama ya.
Kanka ne yaptın sen?
Artık var.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Oğuzhan kanka şu videoyu da kapatsan ona göre şey yapsın, kolay olsun.
Ya hala sen bitirmedin mi videoyu?
Kaç dakika olmuş?
18.
Benimki kaç olmuş?
13.
Güzel.
Göktü diyor ki nereye geçeceksiniz? Ona göre git.
Kanka Göktuğ geliyorsa eve gidiyoruz.
Göktü geliyorsa eve gidin.
Arkadaşlar videoyu hala beğenmediyseniz hemen şuradan beğen butonuna tıklarsanız, şuradan da kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz.
Ben çapınla Buca'ya geleceğim.
Bildirimleri hala açmadınız mı? Bildirimleri açın. Kendinize çok iyi bakın. Başka böyle videolar gelecek arkadaşlar. Yorumlarda video fikirleri de yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.
Bay bay. Dın dın dın. <laughs>
Kullandın ya.
Evet. Kanka, daha kolay kanka.
Bitti mi video?
Böyle daha iyi. Oy harbi güzelmiş ha.
160. 160.
Oy.
160.
Dik de çek.
160.
Kanka bu neymiş? Ha?
160.
Ya ben 155'e anlaşmışım adamla. Bu geliyor 155 diyor. Sen 160 diyorsun. Olsa 159 diyor. <laughs> Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hala açık mı?
Evet. Bay bay.